Herkese iyi günler. Bugün uygulama yapmış olduğumuz aracımız Peugeot iki bin sekiz G T Line. Bu aracımıza otomatik bagaj uygulaması yaptık. Aracın orijinal bagaj pedine bastığımız zaman bagajımız otomatikman açılıyor. Uyguladığımız ürün Matchbox marka olup tamamen orijinal amortisörlerine birebir uyumludur. Amortisörler ve vakumlu bir adet kilit gelmektedir setin içerisinde. Bagaj içerisine yerleştirmiş olduğumuz düğmeden bas bıraktığımızda bagajımız otomatikman kapanır. Ve takılan üründe vakum özelliği vardır. Vakum çekerek tamamen bagajı kapatır. Ayak sensörü vasıtasıyla elimizde herhangi bir yük, eşya bir şey olduğunda ayak sensörüyle de bagajımızı açıp kapatabilmekteyiz. Aracın içerisindeki bulunan orijinal bagaj açma düğmemiz vasıtasıyla da bagajımızı açıp kapatabilmekteyiz. Görüldüğü gibi bagaj içerisindeki tuş, bagaj pedi ve araç içerisine konulan orijinal tuş vasıtasıyla bagajımız açılıp kapanmaktadır. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.